Samsun'a gidelim. Mahmut Erdoğan bekliyor bizi. 15 yaşında evlenmiş, yanında Elmas Güngör var. İşte o 3000 mağdurdan biri. Nedir hikayesi Mahmut?
Aslında tam da yayının başından beri anlattıklarınızın tamamını burada bizzat yaşayıp öğrenmiş olduk. Elmas Güngör sadece sevmişti ve sevdiği için de 15 yaşında ailelerin rızası olmadığı için kaçmıştı ve ondan sonra başına gelenleri de bakalım bize neler anlatacak. Öncelikle geçmiş olsun diliyoruz. Neler oldu, neler yaşandı bahseder misiniz?
Çok sağ olun abi, Allah razı olsun. Ben 2006 yılında eşimi severek kaçtım ona, 15 yaşındaydım. Ve ondan sonra evlendik, nikahımızı kıydık. Ailem şikayetçi olmuştu ama şikayetini sonradan geri aldı. Biz birbirimizi çok seviyorduk. Zaten eşimin de hiç başka sabıkası yok bu yönde. Eşim çalışırdı. 7 sene sonra bir baktık ona ceza geldi. 12 sene. Ve benim 3 tane çocuğum var. Şimdi çok mağduruz. 2 senedir beri içeride ve ben 10 senelik de evliyim. Büyük oğlum 5. sınıfa gidiyor. 5. sınıfa ve babası için çok üzülüyor. Artık yeter, dayanamıyoruz. 2 seneden beri içeride. Bakamıyorum, ben çocuklarıma bakayım, kendime bakayım, eşime mi para yatırayım anlamadım ki. Ya hiçbir şey istemiyorum, hiçbir şey. Yani ben şu anda mağduriyetimi nasıl anlatayım size? Bugün bir yasa tasarısı girdi. Türkiye karıştı. Herkes mağdur. Biz de biliyoruz. Biz tecavüzcüler için yasa istemedik ki, sadece çocuklarımız için. Peki benim çocuklarımın geleceğini kim tatmin edecek? Biz para falan istemiyoruz. Eşimin gençliği gidecek, çürüyecek ya cezaevinde.
Bu yasa zaten erken yaşta evlilikleri kapsayan bir yaş olacak ve mağdur olanların mağduriyetini de giderecek zannediyorum.
İnşallah abicim, biz hani tecavüzcüler için bir şey istemiyorum. Hani eğer öyle olacaksa olsun, benim eşim de çıkmasın içeriden, ama ben çocuklarımın geleceğini düşünüyorum. Sadece onlar için. Başka kimse için değil. Kendim için de bir şey istemiyorum. Hani Allah razı olsun devletimden. Bu yasayı çıkartacak ama ben kadın haklarına da sesleniyorum. Eğer onlar da bir anneyseler benim çocuklarıma yardım etsinler. Bir çocuğu babasız büyütmek ne kadar zor. Tahmin ediyorum ki onlar hiç babasız çocuk büyütmediler. Anlayamazlar çünkü. Bunu ancak benim gibi olanlar anlar abi, başka bir şey diyeceğim.
Evet, bu yasa görüşmesinden sonra çok mutlusunuz. Siz bu sorunuzu Cumhurbaşkanımız Samsun'a geldiğinde ona da iletmiştiniz, aktarmıştınız. Birçok yola da müracaat ettiniz.
Evet abicim, ben Samsun'a gelen her milletvekiliyle görüştüm. Her milletvekiliyle 18 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız buraya gelmişti Samsun'a. Mitingi vardı ve ben orada ona haykırdım. Hatta Emine Hanım'ı hiç unutmuyorum, gözünden yaş akmıştı benim feryadımla birlikte. Çocuklarımla da fotoğraf çekilmişti.
Şimdi eşiniz cezaevinde 12 yıla yakın ceza aldı. 2 yıldır da cezaevinde.
Evet abi, 2 yıldan beri cezaevinde. Biz görüşe giriyoruz, gülerek giriyoruz. Çocuklarım babalarını görecek diye mutlulukla giriyorlar ve ağlayarak çıkıyorlar. Ne yani durduk yere, kuru kuru yerde içeride benim eşim. Şimdi sesleniyorum şu kadın haklarını savunanlara. Hadi benim hakkımı da savunun. Beni boş verin, çocuğumun hakkını, çocuklarımın hakkını savunun.
Peki cezaevine gidiyorsunuz görüşlere, eşiniz çocuklarınızı da götürüyorsunuz zannediyorum. Neler yaşanıyor orada ve sonrasında geldiğinizde çocuklar adapte olabiliyorlar mı şu anda babalarının orada olmasından dolayı?
Abi ben zaten çocukları her salı eşimin yanına görüşe götürmek zorundayım. Her salı. Ben çocuklarımı götürüyorum, gülerek gidiyorlar, baba sevinci. Ama oradaki gardiyanlara sormak lazım. Gardiyanlar bile ağlıyor çocuklarım. Hele bu içeri girmek istiyor babasıyla birlikte. Ya baba sen çık ya da bizi de al götür diyor içeri. Ağlayarak çıkıyoruz abi biz cezaevinden. Başka bir şey değil.
Yani peki siz böyle bir yasa olduğunu biliyor muydunuz? Yani siz sevdiniz, evlendiniz, kaçtınız, sonra resmi nikah kıydınız. Burada resmi nikah cüzdanınız da var. Resmi olarak da nikahlandınız. Yani herhangi bir yaşı falan da beklemediniz. Bunlarla ilgili bir bilginiz var mıydı?
Hayır abicim, kesinlikle biz böyle yasalardan hiçbir bilgimiz yokken kaçtık. Hiçbir bilgimiz, cahildik biz, o da cahildi, ben de cahildim. Kaçtık ama yine kamu davası açılmış, ondan da hiçbir bilgimiz yoktu. 7 sene sonra işte ceza geldiği zaman biz de şok olmuştuk zaten.
Evet, peki sizin gibi birçok aile var Türkiye genelinde bu mağduriyeti yaşayan. En iyi de siz ifade edebilirsiniz. Şu anda bu mağduriyeti yaşayan ailelere ne söylemek istersiniz bu süreçlerle ilgili?
Şu anda sadece o ailelere Allah yardım eylesin. Çünkü onlardan, benden başka hiç kimse anlayamaz. Onlardan başka da beni hiç kimse anlayamaz. Allah devletimizden razı olsun. Adalet Bakanlığı'nda ancak adaleti sağlamış olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, tabii bu yasa sadece genç yaşta evlenenleri ilgilendiren bir yasa olacak. Sizin gibi bu şekilde mağdur olmuşları, genç yaşta evlenmiş, çocuklar olmuş ve cezaevinde yatanları ilgilendiren bir yasa olacak. Bu da zannediyorum sizi sevindiren bir taraftır.
Tabii ki de seviniyorum. Çünkü bir yönden tecavüzcü ya cinsel istismarda bulunmayanlar için hani çıkmayacak bir yasa olduğu için kesinlikle de çok sevindirici bir haberdi. Ama bizim için, <laughs> bizim gibi mağdurları düşündükleri için böyle yasa taslağı hazırladıkları için de devletimizden Allah razı olsun.
Evet, peki bir sefere mahsus çıkacak bu yasa ve bundan sonraki süreçte sizin gibi bu şekilde mağdur olmuşlara da bir mesajınız var mı? Yani siz bilmediniz, evlendiniz, böyle bir durum geldi başınıza. Onlara ne tavsiye etmek istersiniz?
Kesinlikle küçük yaşta evlenmesinler.
Evet.
<laughs> Kesinlikle de evlenmesinler. Biz mağdur olduk, onlar olmasınlar inşallah.
Sen ne söyleyeceksin? Baban cezaevinde bir yasa tasarısıyla beraber çıkması gündemde.
Babamın çıkmasını istiyorum.
Çıkacak zaten.
Seviyor musun babanı da?
Evet.
Peki.
Çok özledim işte.
Çok özledim babamı.
Evet. Evet, aslında sadece buradaki bir ailemizin problemi değil bu. Yaklaşık 3000 aile ve onların tüm aile fertlerini ilgileniyor ve küçük yaşta çocuklar anneyle birlikte, babalar cezaevinde hem baba hasreti hem baba özlemi hem de dışarıda hayatın devam etmesi için uğraşıyorlar. Bu mağduriyet noktasında devlet de elbette ki şefkat elini uzatıyor. Bu mağdur ailelere devletin yapmış olduğu 600 liralık bir her ay düzenli gelir var ancak bunu da cezaevindeki eşe mi gönderecekler, çocuklarının okul ihtiyaçlarını mı karşılayacaklar yoksa evlerinin gıda ihtiyaçlarını mı karşılayacaklar? İşte bununla ilgili mağduriyetin düzeltilmesi için başlamış olan bu yasadan mağdur aileler son derece mutlu, memnun ve eşlerinin bir an önce cezaevinden tahliye olmasını bekliyorlar.